Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Gta San Andreas Mobile bölümü ile karşınızdayım. Ben Ata. Gta San Andreas'e kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. En sonki Gta San Andreas bölümünde sevgili arkadaşlar, sevgili Ryder ile bir pizzacıyı soymaya kalkmıştık ama pek de başarılı olamamıştık. Bu arada saçımızı falan biraz böyle şeklini şemali bir değiştirdik. Bu tarz saç şekli hoşuma gittiğinden dolayı böyle bir saç şekli yapmak istedim. Biraz da kilo aldık. Şöyle biraz göstereyim. Gördüğünüz gibi kasta çok ufak bir artış var. Stamina'da ufak bir artış var. Bir de dediğim gibi biraz fazla kilo aldık ama çok da problem değil o. Gta San Andreas serisini izlerken keyif alıyorsanız ve destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz eğer abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki hem kanalımıza ciddi anlamda destek olmuş olursunuz hem de başka oyun serilerimizden ve içeriklerimizden haberdar olabilirsiniz. Shadow Fight 2 videosunu da çıkardım. Biraz fazla sıkıntı yaşadım. Shadow Fight 2 videosu yüklendiğinde göreceksiniz zaten. Şimdi Tagging up turf. Hadi şişman çocuk, hadi şişman çocuk yapabilirsin. Hadi oraya bak, oraya bak, odaklan. İşte bu. Aa, kim gelmiş? Kaçan adam buradaymış. Niye geldin buraya? Sana yanında olacağını söylemiştim. Senin sözlerin burada geçmez. Ha, hadi ama adamım, bana bir rahatlık ver falan dedi. Hı. Evet, Johnson kardeşler tekrardan yükselişe geçiyor. Al bu spreyi ve ortalığı bir boya. Bizim mahalleden başla. Daha sonra diğer bölgelere dağılacağız. Sen yeterince dağılmışsın adam, şu haline bak. Bakalım neler yapabiliyorsun. Hey bekle. Ha, demek kardeşini kolluyorsun ha. Hey hey. Bu iş öyle o kadar basit bir şey değil. Sürmek ister misin? Evet, tabii ki. Olay şöyle arkadaşlar. Artık Johnson kardeşlerin yavaştan harekete geçmek vakti geldi. Bunun ilk adımı olarak da Idlewood'daki duvarları boyuyor olacağız. Sıradaki Gta San Andreas videosu açık dünya görevlerden biri olacak yine. Sıradaki Gta San Andreas açık dünya görevleri bölümünde arkadaşlar bütün spreyleri, yani bütün grafitileri boyuyor olacağız. Şuradaki grafiti var ya, 100 tane var Los Santos'ta, hepsini boyayacağız. Hadi bakalım. Bak bakalım nasıl çiziyorum, nasıl grafiti yapıyorum falan. Okey. Tamam. Tamam. Etrafta iki tane daha şey varmış. Balla grafitisi varmış. Sen onları boya, ben de motoru taze tutacağım diyor. Ya, arabayı çalışır da tutacağım diyor. Araba zaten çalışır da neyse. Yani Sweet kısacası işi bize kitlemek için bahane arıyor. Evet, hadi bakalım Sweet'in arabasına geri dönüyoruz. Bakın şu anda 3 tanesini boyadım ya mesela. Los Santos'ta 100 tane var. Sıradaki Gta San Andreas videosunda bunların hepsini tek tek boyuyor olacağız arkadaşlar.
Hadi biraz Balla bölgelerin içine doğru dalalım diyor Sweet. Doğu Los Santos tarafına gidiyoruz. Yani mahallemizin üst tarafına. Hadi bakalım gidelim. Orada da 3 tane grafiti boyuyor olacağız. Tamam. Düşman bölgeleri tehlikeli olabilirmiş. Eğer orada uzun süre durursak dikkat çekermişiz. Eyvallah. Zaten bildiğimiz şeyler bunlar. Yani bilmeyen de ne bileyim yani bizden değildir. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Yavaştan işler kızışıyor. Oyun ufak ufak açılmaya başlıyor. Hadi bakalım. Gelecek bölümlerde yavaş yavaş aksiyonların içerisinde olacağız. Heyecanla bekliyorum. Sen buradakileri hallet, ben de diğer bölgedeki grafitileri halledeceğim diyor Sweet de. Sweet asla öyle bir şey yapmıyor bu arada. Yani 6 tane grafiti boyanıyor görev boyunca ve 6'da kalıyor yani. Tamam, şurada bir tane var. Aha, ballalar var hatta. Okey. Artık 2 tane çete adamı gezdirebiliyormuşuz yanında. Ben şu Uzi ile sıkayım ya. Hiç gerek yok yani uğraşmaya. Yani biz boşuna mı mermi alıyoruz? Ya var bir sebebi ki mermi alıyoruz. Şöyle devam edelim. Ya bu arada yorumlar kısmında falan soranlar olmuş işte Discord serverı falan açacak mısın falan diye. Malum kanal daha yeni yeni ilerlemeye başladığı için kanal biraz daha ilerlesin. Ondan sonra bir Discord sunucusu açmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu soruyu da burada cevaplayayım şimdiden. Siz yine yorumlar kısmına sorularınızı yazın. Ben gördükçe ara ara böyle cevaplayacağım sorularınızı, haberiniz olsun. Şöyle boyayalım. Gayet güzel. Şuradan atlayalım. Evet, Sweet de geldi. Kal çabuk içeri gir. Geliyorum kanka, geliyorum. Ne kankası? Geliyorum abi, geliyorum. Tamam tamam. Hemen götürüyorum eve. Hadi gidelim. Sweet'in evine doğru yola çıktık. Bakalım bu yoldan canlı çıkabilecek miyiz? Geronimo. <laughs> Ben niye sizin vaktinizi fazladan alayım ki? Yani şöyle 10 saniye içerisinde varmak varken niye bir dakikanızı alayım ki? Videoda daha 5 dakika olmuş. Bisiklet sürmek gibi değil, değil mi? Evet ya, yavaş yavaş geliyor tekrardan. Nasıl gidiyor? Ya pek iyi değil biliyor musun? Crash yani TP'li bütün paramı aldı neredeyse. Sadece biraz bozukluk bıraktı. İyi o zaman bu parayla al kendine bira falan al. Daha sonra görüşürüz. Eyvallah abim, eyvallah. Eyvallah, teşekkür ediyorum. Evet, ilk paramızı kazandık bu arada. Yani görevlerden ilk paramızı kazandık. Artık CJ'in evinde, yani ana karakterimizin evinde sprey boya falan bulabilecekmişiz. <laughs> Biliyoruz zaten bu bilgiyi. Ben şuradan bir çelik yelek. Ben aslında hiç hasar almadım ama yine de göstermek amaçlı şöyle. Malum video daha 5 dakika olduğu için. Aha, telefon çalıyor.
Carl bu Hopster Hernandez. Kim? Memur Hernandez. Tenpenny ve Pulaski ile çalışıyorum. Aa kaltak, ne istiyorsun ya? Hey, bana biraz saygı göster evlat. Yürü git lan oradan. Sen sadece onlar gibi kaltaksın. Ağzına dikkat etsen iyi olur. Sana bir mesaj getirdim Memur Tenpenny'den. Sakın kasabayı terk edeyim deme. Bu çok büyük bir hata olur. Duydun mu beni? Seni takip ediyor olacağız. Seni dinliyor olacağız. Ne? Çok da umurumdaydı kaltak tarzı bir şey söyledi ve telefonu kapattı CJ. Ya zaten kasabadan çıkmayacağımız için zaten o kararı biz daha ilk görevi sonunda almıştık. Sıkıntı yok, işlerine gelecek yani. Bize ayak işi falan yaptıracaklar belli ki. Bakalım hayırlısı. Hikaye bakalım nerelere gidecek. Tabii ben oyunu 13 kere bitirdiğim için biliyorum hani de hani. Yani ilk defa izleyenler, mobilden izleyenler, oyunu bitirmemiş olanlar falan olabilir. O yüzden hani şey yapıyorum. Yoksa tabii ki de <laughs> GTA San Andreas'ı oynamış insanlar olarak az çok neler olacağını biliyoruz. Ama oyun ister istemez yine heyecan uyandırıyor ya. Nostalji ya. Hayatımdaki en sevdiğim oyun olunca insan istemsizce heyecana girebiliyor. Evet, şu Tej 9'u da aldıktan sonra 254 tane mermimiz var. Gayet iyi. Oyunu artık bir yavaştan kaydedelim abi. Dediğim gibi sıradaki bölümde sprey boyaları hallediyor olacağız. Sonra ana hikayeden kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Şöyle göstereyim sprey boyanın olduğu yeri de. Buradan oyunu kaydedikçe sprey boya ala ala sprey boya depolamanızı ciddi anlamda arttırabilirsiniz ve sprey boyaları halledebilirsiniz. Ya da direkt az önceki yaptığımız görevde sprey boyanın şarjörü sınırsız, kapasite sınırsız, o şekilde yaparsanız daha iyi olur hatta. Şöyle Ryder'ın üstüne kaydedersem ama olmaz. Şöyle kaydederim direkt. Ayrıyetten kaydederim. Tamam. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Video bir tık kısa oldu ama dediğim gibi zamanla videoların süresi yavaş yavaş uzayacak. Önce birazcık açık dünya görevleri falan yapacağız. Ondan sonra yavaş yavaş 2 görev, 3 görev şeklinde serimiz daha istikrarlı bir şekilde devam edecek. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tavsiye sorularınız için yorumlar kısmı ve sosyal medya hesaplarından ulaşabilirsiniz. Tavsiye sorularınız için dediğim gibi yorumlar kısmı ve sosyal medya hesaplarından ulaşabilirsiniz. Kanalımıza da hala abone değilseniz de eğer abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar o kadar yorgunum ki Shadow Fight videosu 1,5 saatim falan aldı. Ondan dolayı biraz konuşmakta zorlanıyorum. Kusura bakmayın. Neyse, bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.